Benim, ben işe gidiyorum. Kedi olabiliriz ama mama almak için paraya ihtiyacımız var yani. O yüzden de çalışmam lazım. Ay tamam hayatım. Sen para kazan gel. Ben de ev işlerini halledeyim o sırada. Sana kolay gelsin bakalım. Dikkatli ol. Tamam canım, merak etme. Dikkatli dikkatli gidip gelirim. Ben gidip işime gücüme bakayım artık. Eve yemek getirmem gerekiyor. Ay Efekan bizim için çalışmaya gitti. Ne güzel. Ben de evi toparlayayım o gelene kadar. Hı, o ne orada ya? Rıfkı değil mi o? Yanında da kötü bir köpek var. Bir köpek de yerde yatıyor. Ne yapıyor bunlar orada ya? Kötülük mü yapıyor yoksa köpeğe? Anlayamıyorum. Gidip bir yakından baksam iyi olacak. Hı, Rıfkı ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz yavru köpeğe?
Sen karışma Efekan. O bizim aramızda bir şey, tamam mı? Defol git buradan. O köpeği döveceğiz biz.
Hayır, ne oluyorsunuz? Dövmeyin beni. Ben daha yavruyum.
Sus lan, döveceğiz oğlum seni. Ağzını burnunu kıracağız senin. Buradan çıkışın yok senin.
Durun ya, ne yapıyorsunuz? Yavru köpeği neden dövüyorsunuz siz? Kafayı mı yediniz? Yazık, o daha yavru bir köpek.
Seni ilgilendirmez bu Efekan. Çık git buradan. Bu iş seni boyunu aşar. Sen bir kedisin. Onu korumaya çalışma sakın. Aynen öyle. Hadi yallah sana yallah.
Ne olur kurtarın beni buradan. Bu manyak köpekler dövecek beni. Yardım edin. Durun, zarar vermeyin o köpeğe. Ben onu alıyorum. Benimle artık o köpek.
Nasıl alıyorsun Efekan? O köpek ezik bir köpek olduğu için biz onu döveceğiz. Aynen öyle. Ezik bir köpek bu. Ne yapacağım bunu Efekan abi?
Hayır, öyle ezik deyip kimseyi dövemezsiniz. Artık o benimle yaşayacak. Ben onu evlat ediniyorum. Artık benim köpekten bir evladım var. He, gerçekten mi? Beni kurtaracak mısın bu adamların elinden? Aynen öyle. Sen benimle geliyorsun şimdi. Artık ben bakacağım sana. Bunlardan da uzak duracaksın, tamam mı?
Bak Efekan, yanlış yapıyorsun. Bu köpeği alma. Bu salak bir köpek. Saftirik yani. Beyni az çalışıyor. Evet evet. Bayağı saftirik bir köpek bu. Kafası hiç çalışmıyor.
Hayır, hiç de bile. Hepiniz göreceksiniz. Bu köpek hepinizden daha başarılı bir köpek olacak. Göreceksiniz siz. Bir gün göreceksiniz. Evet, göreceksiniz siz. Efekan artık benim babam. Onu gururlandırmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Sizden daha iyi bir köpek olacağım.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu. Sen hiçbir zaman benden daha iyi bir köpek olamazsın seni ezik. Aynen öyle. Sen kimsin bizden iyi olacaksın lollipop. Allah Allah ya, eziğe bak.
Göreceksiniz siz. Böyle yavru köpeği dışlamak ne demekmiş göreceksiniz. Hepinizden daha başarılı olacak o. Göreceksiniz siz. Arkadaşlar, siz de yavru köpekleri seviyor musunuz? Yavru köpekleri seven herkes hemen kanala abone olup videoya like atsın. Bakalım kaç kişi yavru köpekleri seviyormuş görelim. Evet arkadaşlar, beni sevmiyor bunlar. Eğer siz beni seviyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Baksanıza, galiba kimse beni sevmiyor.
Seni kim sevecek geri zekalı? Göreceksin Efekan da senin ne kadar yeteneksiz olduğunu görünce seni terk edecek.
Aynen öyle. Terk edileceksin.
Hiç de bile. Ben her zaman onun yanında olacağım. Hadi yürü bakalım oğlum. Gidiyoruz. Bunlara da bir gün gününü göstereceğiz.
Evet sayın seyirciler, geleneksel köpek yarışlarımıza hepiniz hoş geldiniz bakalım. Bu yıl yirmincisi düzenlenen köpek yarışlarımızda tamı tamına üç köpek birbirleriyle yarışacak.
İşte bu be, benim köpeğim kazanacak, göreceksiniz oğlum, hepinizi Karabaş yenecek.
Aynen öyle aşkım. Bizim köpeğimiz hepsini yenecek. Görür bunlar. Aşkım ben inanıyorum. Bizim köpeğimiz kazanacak. O çok tatlı bir köpek ve ayrıca çok iyi birisi. Ayrıca bu yarışmaya çok hazırlandı. Evet canım, bence de bizim köpeğimiz kazanacak. O gerçekten harika bir köpek. Ben de ondan çok umutluyum.
Evet, şimdi köpeklerimizi tanıyalım. Öncelikle en başta Rıfkı var. Rıfkı Efekan'ın eski köpeği. Artık tek başına yaşamaya başladı ve gerçekten çok iddialı bir köpek. Hatta bir önceki yarışmamızı Rıfkı kazanmıştı. Rıfkı gerçekten çok yetenekli.
Evet, Rıfkı çok yetenekli. O da benim köpeğimdi. Ama artık Rıfkı kötü bir insan oldu. Artık kötüler kazanamaz. Her zaman iyiler kazanır. Aynen öyle. O yüzden yeni köpeğimiz kazanacak. İyi olan kazanacak.
İkinci sırada ise Karabaş var. Evet, Karabaş. Halo Ağa'nın av köpeği.
Valla benim Karabaş'ım kazanacak yarışmayı. Ben size diyorum oğlum, iyilik kazanacakmış. Hadi lan oradan.
İyiyse cennete gitsin aşkım. Bizim köpeğimiz kazanacak. Kötülük yapsa da kazanacak yani.
Aynen öyle aşkım, doğru söylüyorsun. Her türlü kazanacak bizim it.
Evet, Karabaş da yani birazcık yetenekli işte. Pek de yetenekli sayılmaz ama eh işte eh. Ve son olarak köpeğimiz Efekan'ın yeni yavru köpeği. Gerçekten çok yavru ve çok tatlı bir köpek. Gerçekten çok sevimli ama bu yarışma sevimlilik yarışması değil maalesef. Yani Efekan'ın yeni köpeği yarışmada birinci olabilecek mi veya başarılı olabilecek mi bilmiyorum.
Evet olacak, göreceksiniz. Bizim oğlumuz çok başarılı olacak.
O zaman hemen yarışmalara başlayalım. Rıfkı en önden başlasın bakalım.
Tamamdır. En önden gidip başlıyorum ben. Hadi bakalım.
Evet, şimdi Rıfkı yarışa başlıyor ve başla. Evet, Rıfkı başladı. Bu sene Rıfkı biraz yavaş gözüküyor ama olsun. Hadi Rıfkı, daha hiçbir engele takılmadı. Şimdi lavların üzerinden atlayacak. Evet ve başarılı. Şimdi alt geçitten de geçti ve son bir engel ve bitirdi. Evet, Rıfkı parkuru başarıyla bitirdi. Ama evet, geçen sene daha hızlı gibiydi. Bilemedim.
Aynen öyle. Tamam bitirdi ama olsun. Daha hızlı yapılabilir hala daha parkur. Bizim köpeğimiz kesinlikle daha hızlı yapacak. Ayrıca yavru olduğu için daha seri ve daha ufak. Her deliğe girebilir. Aynen öyle aşkım. Avantaj bizde hala da. Biz Bizim yavrumuz hepsini yenecektir. Eminim ben buna, eminim.
Evet, şimdi sıra Karabaş'ta bakalım. Karabaş koş bakalım oğlum. Arkadaşlar bu arada sizce bu yarışmanın birincisi kim olur? Hemen yorumlara yazın bakalım. Yeni köpek mi, Karabaş mı yoksa Rıfkı mı? Bakalım tahminlerinizi alalım.
Allah, ben başlıyorum o zaman. Koştum işte, koştum. Çok hızlıyım, evet.
Vay canına, evet Karabaş gerçekten çok hızlı başladı. Hızlı koşuyor, gerçekten çok iyi ve lava atlamaya geldi. Bakalım lavlardan da geçebilecek mi?
Evet, geçeceğim işte. He, Allah, yandım anam anneciğim.
Vay bizim köpek yandı kaçtı ya. Ulan gerizekalı nasıl atlayamıyorsun oğlum oradan? Ulan parkuru bitiremedi. Kaçtı bir de ya. Köpeksiz kaldık oğlum.
Aşkım bizim köpek saftirik çıktı. Yarışmadan elendi. Rezil olduk ya, rezil olduk.
Valla doğru söylüyorsun ya. Acaba Efekan mı kazanacak yoksa Rıfkı mı?
Evet, sadece Efekan'ın yeni köpeği kaldı. Yeni yavru köpeği. Bakalım o hızlıca bu parkuru tamamlayabilecek mi? Eğer Rıfkı'dan daha hızlı tamamlarsa birinci o olur. Eğer Rıfkı daha hızlı tamamlarsa birinci Rıfkı olur. Hadi yarışma başlasın bakalım.
Merak etme babacığım, ben senin için kazanacağım bu yarışmayı. İşte çok hızlı gidiyorum. Çok kolay bunlar benim için. Ve lavdan da atladım. İşte bu, buradan da geçtim ve bitti.
Vay canına, inanamıyorum. Bu nasıl bir hız böyle? Resmen bir dünya rekoru geldi. Hiçbir köpek burayı bu kadar hızlı geçememişti. Gerçekten harika.
İşte bu be, oğlumuz, oğlumuz birinci oldu. Hem de dünya rekoru kırdı. Tüm zamanların birincisi oldu. Gördün değil mi aşkım? Ona güvendik ve o birinci oldu. Evet aşkım, gerçekten birinci oldu. Çok duygulandım. Harika bu.
Vay be, demek ki neymiş? Yavru falan demeyecekmişsin. Gerçekten kazandı mı kazanıyormuş. Gerçekten harika bir yarışmaydı. Herkese tebrik ediyorum.
İşte bu be, canım oğlum benim, canım oğlum. Birinci oldu. Aslanım benim be, aslanım benim. Seni çok seviyorum canım oğlum. Ben de seni çok seviyorum canım babacığım. Sen o gün beni köpeklerden kurtardın ve benim buraya gelmemi sağladın. Senin sayende bugün birinci oldum. Seni çok seviyorum canım babacığım benim, canım babacığım. İşte bu be canım oğlum benim. Ne kadar güzel yetiştirmişiz seni. Hemen birinci oldun. Harikasın gerçekten, harika.